Merhaba sevgili boğalar, yükselen boğalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden ve alakadan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Deste bize sizin için bir kart verdi ve bu kart kupa ası arkadaşlar. Şöyle şuraya bakıyorum. Demek ki Ekim ayı sizler için oldukça güzel haberlerle dolu geçecek. Oldukça bolluk, bereket dolu geçecek ve şans dolu geçecek sevgili boğalar, yükselen boğalar. Ben şöyle kartlarımı karıştırmaya devam ediyorum sevgili boğalar, yükselen boğalar için bir kehanet açılımı gerçekleştireceğiz. Öncelikle 7 adet kart seçeceğim ve sonrasında da üçgen şeklinde kapatarak açılımımıza devam edeceğiz. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Evet. Şöyle okumaya başlayalım. Öncelikle diyor ki Ekim ayı için artık aylaklık dönemi sona eriyor. Boş boş gezdiğimiz dönemler sona erdi. Artık daha ciddi işler yapacağız. Artık bir işte çalışmıyorsak bir işe gireceğiz. Korkmayın, bakın kupa ası en başında size destek kendisi verdi. Korkmayın, çok şanslı, çok bereketli bir dönemdesiniz. Yolunuza devam edin sevgili boğalar, yükselen boğalar. Adli bir süreç takibiniz varsa bununla alakalı olumsuz yönde sonuçlanmalar olabilir veya hayatınızda bir adaletsizlikle de konuşamadım, karşılaşacak olabilirsiniz sevgili boğalar, yükselen boğalar. Ama merak etmeyin, danışmanız gereken kimse yok kendinizden başka. Zaten kimseye de danışmayacaksınız. Aynı zamanda bazı sözleşmeler, bazı kağıt üzerinde olan bazı sözleşmeler bitebilir veya kalben verdiğiniz sözleri de bitirebilirsiniz veya bir takım ayrılıklarda söz konusu olabilir. Sevgilinizle, eşinizle de ayrılık yaşayabilirsiniz ama bir türlü ileri doğru hareket edemiyorsunuz. Geçmişe çok fazla takılıyorsunuz sevgili boğalar, yükselen boğalar. Geçmişe takılmayın artık. Geçmişe takılmadığınız sürece bence güzel şeyler olacak. Seyahatlerinizde bazı engeller var ama yakın zamanda da bence işle alakalı güzel gelişmeler olacak diye düşünüyorum. Ve kalben bağlı olduğunuz birisiyle, inancınızı kaybettiğiniz birisiyle tekrardan bir yüzleşme yaşayacak olabilirsiniz. Ama artık aranızda güven kalmamış. Güven kalmadığı için bu ilişki bence daha devam edemeyecek gibi gözüküyor. Ama yine de son bir kez bir yüzleşme yaşayacaksınız. Daha çok Ekim ayı sizler için seyahat engelli bir ay olarak devam edecek. Ama bakın iş konusunda, bolluk bereket konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Açılıma devam ediyorum. Para şövalyesi diyor ki özel harcamalarımıza biraz dikkat etmemiz lazım. İşimizle alakalı biraz para harcayabiliriz. Bundan kaçınmayalım. Bakın İmparatoriçe kartı diyor ki sadakat kartıdır. Sadakatle ilgili bazı problemler varsa özellikle bunlar aşılacak. Bunlar bir şekilde düzene oturacak sevgili boğalar, yükselen boğalar, merak etmeyin. Değnek ikilisi de diyor ki artık gelecek planları yapamıyorsun. Geleceğini göremiyorsun sanırım. Bu yüzden bazı problemler var. Ekim ayında da zaten sen bırak diyor geleceği, bugününü yaşa diyor. Lütfen Ekim ayında artık bugününüzü yaşayın sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bugününü mutlu geçirmeyi çaba gösterin. Bugününüzü mutlu geçirirseniz zaten yarınınız da güzel geçecek. O sebepten dolayı bence artık gelecekte ne olacak diye kaygılanmanıza gerek yok. Para altılısı hukuksuz bazı durumlar var diyor. Size gelmesi gereken, sizin elinize geçmesi gereken bazı haklar ve paralar sizin elinize geçmiyor diyor. Bununla ilgili bazı ertelenmeler var diyor. Ama bakalım şöyle devamına, sonrasında neler açılacak. Yalnız kalmaktan korkuyor musun? Yalnız kaldığın için bazı sıkıntılar mı çekiyorsun bilmiyorum ama ya da yalnız kalmak istiyorsun, yalnız mı kalamıyorsun? Bu da olabilir. Bazı sıkıntılar içerisindesin. Kılıç ikilisi de diyor ki bence bu ilişkiyle de alakalı bir durum olabilir. Tam da onun altına açıldı. Bir kararsızlık var sende sevgili boğa, yükselen boğa. Yani bir türlü karar veremiyorsun. İki ucu keskin bir karar bu. Ama bu kararı vermediğin sürece bir adım öteye ilerleyemeyeceksin. Bu sebepten dolayı da olduğun yerde çakılı kalacaksın. Yani Ekim ayında bence artık bu kararları vermen lazım. Şu kadarını söyleyeyim. Bence sen bu kararı vereceksin. Neden? Çünkü sen huzurlusun. Bu insanla huzurlusun. Yani hayatındaki insanda huzuru bulmuşsun bir kere. Ama ne seni tutuyor, ne seni durduruyor bilmiyorum. Belki ailevi faktörler seni tutuyor. Belki çevresel faktörler seni tutuyor. Ne tutuyor bilmiyorum. Ama sen bu insanda huzuru bulmuşsun. Huzuru bulduğun için bence ondan yana kullanacaksın. Ve bakın burada bir kutlama kartı var. Hoş, güzel vakitler geçireceksin. Ekim ayı içerisinde bir kutlamaya dahil olacaksın. Ve bu kutlama bence senin hayatınla ilgili bir kutlama olacak sevgili boğa, yükselen boğa. Bak, inancını da kaybetme diyor. İletişimini de kesme insanlarla diyor. Sen iletişim içinde olmak zorundasın diyor. İletişim içinde olduğun sürece diyor insanlar sende kalacak.
Diyor. Ve değnek sekizlisi inanılmaz derecede şanslı olduğum bir dönem. Zaten boğalar çok şanslıdır, çok ballıdır. Bakın en başında zaten kupa ası açıldı. Ayın ortasında da size değnek 8'i açıldı. İnanılmaz derecede şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Bakın yan yana yan yana açılıyor. Para onlusu, doyum kartıdır. Siz aslında gözünüz tok. Ya paraya da tok, zenginlik bilmem bu tarz şeylere tok sizin gözünüz. Başka şeyler arıyor sizin böyle ruhunuz. Başka heyecanlar arıyor sevgili boğalar, yükselen boğalar. Ama her ne olacaksa siz bu doygunluğa erişeceksiniz. Siz bu zenginliğe erişeceksiniz. Zaten erişmişsiniz. Her şey yolunda, günlük gülistanlık ilerleyecek bir durum söz konusu. Özellikle de Ekim ayında bazı şeyler artık neticeye varacak. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. Yarım kalan bazı işlerimiz varmış. Özellikle de aileyle alakalı yarım bıraktığımız işler varmış veya kendi hayatımızda da olabilir. Bu yarım kalan işleri artık toparlamaya doğru yola çıkıyoruz. Yola çıktık. Ekim ayında özellikle bir silkelendik, kendimize geldik. Para ası. Tılsımların ası aynı zamanda. Bakın bütün aslar sizinle. Farkında mısınız? Kupa ası, para ası, değnek ası. Yani inanılmaz derecede şanslı olduğunuz bir dönem. Biraz ertelense de bakın evlilik konusunda olabilir, ilişkiler konusunda olabilir, çocuk haberi konusunda olabilir veya çocuk yapma konusunda olabilir. Bu tarz konuşamadım ama bu tarz ertelenmeler olmuş olsa da bir şekilde siz bu ertelense de bu evliliğe, bu çocuğa kavuşacaksınız sevgili boğalar, yükselen boğalar. Güneş kartı ters de olsa, düz de olsa eninde sonunda onu sizin elinize verir. Denge kartı ters, artık bastığın yerlere dikkat etmelisin diyor. Zaten hepimizin yaptığı şey, özellikle de şu dönemde bastığımız yere dikkat etmemiz gerekiyor ve paylaşımlarımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Sevgili boğalar, yükselen boğalar. İnanılmaz şanslı olduğum bir dönem ki para asının da tam altına kupa kralı ters, değnek kraliçesi düz açıldı. Hayatına eğer erkeksen hayatına girecek böyle bir kadın, özellikle seni yönetebilecek bir kadın girecek olabilir. Bayansan da hayatındaki bir kadın özellikle seni iyiye doğru yönlendiriyor olabilir. Sevgili boğa, yükselen boğa, hayatınızdaki bu sizi yönlendiren kadına güvenin diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Kupa kralı herkesin gözü üstünde olmasına rağmen, nazara geliyor olmana rağmen hiçbir şekilde bu tahtın yıkılmayacak. Hiçbir şekilde bu yolundan seni kimse döndüremeyecek. Ölüm kartı ters açıldığı için yine söylüyorum. Bakın güneş kartının ve denge kartının altına açıldı aynı zamanda. Senin için artık bir dönem bitti. O dönem geride kaldı. Senin için yeni bir dönem başladı. Ekim ayı senin için yeni bir dönem sevgili boğa, yükselen boğa. Hadi bakalım.
Sadece ortalık biraz karışacak diyor. Vereceğin kararlardan dolayı ortalık karışacak olabilir. Bu sebepten biraz insanlardan uzaklaşabilirsin. Hayatından bir adamın sözünü dinlemek istemiyorsun. Dinlemeyeceksin zaten bu adamın sözünü. Bu adamın sözünü dinlemediğin için başına kötü şeyler gelmeyecek ama merak etme. Bu insan biraz da kıskanç bir tip. Üzerinde yetki kurmaya çalışan bir tip. Artık ben susarım, kartlar konuşur. Sevgili boğa, yükselen boğa. Dünya kartı size destenin son haberi diyeyim. Ünlülük kartıdır, şöhret kartıdır, evlilik kartıdır. Her türlü güzelliğin kartıdır dünya kartı. Çok güzel şeyler olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kupa ası oradan bana bakıyor. Asların hepsini zaten gördük bu açılımın içerisinde. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, her şey gönlünüzce olsun. Umarım evleneceğiniz yolda, umarım iş hayatınızda güzel şeylerle karşılaşırsınız. Güzel haberlerle bana da güzel haberlerini verirsiniz. Yorumlarda bildirirsiniz. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ben Elf Prensi. Tekrar hoşça kalın. Görüşmek üzere.